Salihli'ye bağlı Çökelek köyünden Gölmarmara ilçesine yaprak toplamak için giden tarım işçilerini taşıyan kamyonet ile Akhisar istikametinden gelen süt aracı Hacıveliler Mahallesi'nde sabah saat beş otuzda çarpıştı. Kazada on beş kişi hayatını kaybetti, iki kişi ise yaralandı. Gölmarmara Belediye Başkanı Kamil Öz, on beş tarım işçisinin hayatını kaybettiği kazayı gözyaşları içinde anlattı. Olay yerine gittiğinde yaralıların çığlıklarını duyduğunu dile getiren Öz, kaza saat beş otuz sıralarında oldu. Çökelek Mahallesi'nden sahurda kalkarak bağ yaprağı toplamak için yola çıkıyorlar. Açık kasa kamyonetteler ve karşı taraftan gelen süt kamyonu biçiyor. Galiba kamyonun şoförü uyumuş. on beş kişi o anda ölüyor, iki yaralı var ve hepsi genç. Kamil Öz hayatını yaprak toplayarak kazanan işçilerin geride kalan yakınlarına da sabır diledi. Tankerin şoförünün uyuması ve şerit ihlali yapması nedeniyle meydana geldiği belirtilen kazada büyük bölümü kadın olan ve kamyonetin kasasında bulunan tarım işçisi olan on beş kişi yaşamını yitirdi, iki kişi de yaralandı. Tanker şoförünün ise kazadan sağ kurtulduğu öğrenildi. Kazanın haber alınmasının ardından olay yerine ambulans ve cenaze araçları sevk edildi. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı.